Oğlum. Ne oldu baba? Seni tekrardan sünnet etmek lazım. Yalan söyleme baba, ben zaten sünnet olmuştum. Oğlum ne yapıyorsun ya? Baba ben zaten sünnet olmuştum, bana yalan atma. Oğlum senin için yanlış şöyle kesmişler. Ya baba ne saçmalıyorsun Allah'ını seversen yani. Oğlum hadi gel. Seni tekrardan sünnet edeceğiz. Baba ben sünnet oldum ya. Ya bir gel. Ya bir gel. Tamam tamam ya geliyorum. Arabayla niye gitmiyoruz? Oğlum arabayla gitmeyeceğiz. Hani bizim hastane obaya yakın yani. Ya baba yakın dediğim 1 milyon metre, sen ne diyorsun ya? Ya hadi be gel. Tamam tamam geliyorum. Bu saat gibi bağırma milletin içinde. Ya biz geleceğimize sünnetçi niye gelmiyor birader? Aa doğru, sünnetçi gelsin. Şimdi sünnetçi aradım geliyor. Baba bu mu beni sünnet edecek? Evet. Bak geliyor adam, ayıp etme. Ya ne ayıbı ya. Selamun aleyküm. Oğlan bu mu? Evet evet oğlan bu, oğlan bu, oğlan bu. Oğlan bu. Ya baba bıçakla sünnet nedir ya? Hadi hadi gel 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 gel. Ben gidiyorum, sen oğlanı sünnet et, tamam mı? Baba nereye? Baba nereye? Baba nereye? Gitti. Evet evet çocuk adam, seni sünnet edeceğiz. Hiçbir şey hissetmeyeceksin, tamam mı? Çok acıyacak. Çok acıyacak ya. Yok yok yok, hiç acımayacak, hiç acımayacak. Benimki narkozlu olsun bari. Hiçbir şey hissetmiyorum. Yok yok, seninki narkozlu olmayacak. Hadi bakayım, bismillah deyip dalayım ben şunu. Tamam tamam, yapma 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 yapma. Şu şuraları da alayım. Lan tamam tamam yeter. Tamam be, bakayım bir oğlum. Oldu oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Bakayım. Ya hiçbir şey bırakmamış ya.
Ne oldu oğlumu sünnet ettiniz mi? Dur bir bakayım ben. Aa, olmuş, oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Baba Allah belanı versin baba. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Hadi hadi hadi, hadi iyi. Evet yani baba ben daha ayağa kalkamıyorum ya. Ah, aldım şurada bir tane. Neyse bir alayım. Lan tamam tamam, yeter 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 yeter. Lan yeter lan yeter. Lan Allah belanı versin senin gibi doktor gibi lan ama. Lan lan.